Tamamen karanlık bir ormandasınız. Nereye gittiğinizi bile bilmeden ormanın içinde kayboluyorsunuz. Karanlıkta gözler görünüyor. Ürkütücü vahşi hayvan sesleri dört bir yanınızda. Karşınızda Darkwood ve nasıl bu duruma düştüğünüzü birazdan öğreneceksiniz. Hanımlar beyler, bu videoda bizlere Gigabyte'ın Aero serisinden R T X dört bin yetmiş Super eşlik ediyor. Şöyle halihazırda yanıma koymuştum. Şöyle omzuma da alayım. Zaten Aero'ların biliyorsunuz, Gigabyte Aero'ların kendine has bir tarzı var, böyle şık ve hani karizmatik diyelim. Ama sadece karizma değil, dört bin yetmiş Super derken şurada detayları da göreceksiniz. on iki gigabayt D D R altı RAM'li, kendine has, Gigabyte'ın kendine has WindForce soğutma sistemli, R G B Fusion'lu eğer meraklıysanız. Aynı zamanda da metal sırtlı, metal koruma sırtlı, şu gördüğünüz üç fanlı yine işte o WindForce dediğim Gigabyte'ın patentli soğutma sistemi ve on iki gigabayt overclocklu dört bin yetmiş Super'imiz. Haliyle dört bin serisi olduğu için de Nvidia'nın bütün teknolojilerini barındırıyor. Hatta böyle kutunun önüne de yazmışlar, görüyorsunuz. D L S S üç, üç buçuk, Ray Tracing, Reflex vesaire. Peki neymiş bu teknolojiler? Anlatayım. Nvidia'nın R T X ekran kartları yapay zeka destekli D L S S üç buçuk ve ışın izleme özellikleriyle ön plana çıkıyor. D L S S tam üç farklı yapay zeka teknolojisini kullanarak gerçeğinden ayırt edemeyeceğiniz piksel ve kareler üreterek oyunlardaki performansınızı üç dört kata kadar arttırabiliyor. Böylece Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ve Alan Wake iki gibi ışın izleme teknolojisini sonuna kadar kullanan oyunlarda yirmi otuz F P S'ler yerine yüzün üzerinde F P S değerleriyle oynayabiliyorsunuz. İçerik üretme tarafında ise yine Nvidia'nın yapay zeka tarafındaki gücünden faydalanabilir ve yüzden fazla uygulamada hızlandırılmış yapay zeka özelliklerini kullanabilirsiniz. Hatta bu video dahil bütün video editleme süreçleri Nvidia'nın ekran kartları üzerinden yapılmakta. Hanımlar beyler, karşınızda Darkwood. İlginç bir şekilde beklediğimden çok daha gergin, çok daha korkunç, izometrik bir oyun. Öyle ki Steam Deck'te beş dakika bakarım deyip beş dakikanın sonunda tüylerim diken diken bir halde kenara attım. Şimdi cesaretimi topladım, sizin karşınıza çıkıyorum. Beraber korkalım korkacaksak. Gayet basit bir menüsü var. Direkt play. İşte o, o lanetli beş dakika orada. Tabii ki baştan başlatacağım. Normal zorluk. Hazırız. En başında uyarıyor zaten. Hani sizi zorlayıcı ve e, hatalarınızı affetmeyecek bir oyunla karşı karşıyasınız ve hani elinizden tutup sizi yönlendirmeyecek. Ormana saygı duyun, sabırlı olun ve odaklanın. En başından söylüyor zaten her şeyi. Giriş.
Gözlerinde nefreti ve korkuyu görüyorum. Gerçekten de bu arada. Sanki hastalığın yayılmasından ben sorumluymuşum gibi. Sanki bütün bu topraklardaki bu çaresizliğin sebebi benmişim gibi. Onlardan saklanabileceğim, kaçabileceğim bir yer yok. Orman beni dış dünyaya karşı kapattı. Hepimiz lanetlendik. Bu arada sesin yüksek olduğunun farkındayım. Ama bu da bir korku oyunu. Gerekirse ben bağırırım. Gördüğünüz üzere gayet basit, izometrik bir oyunla karşı karşıyayız. Patatesler. Hala yiyecek biraz patatesim kalmış. Bu topraklarda yetişen yegane sebze. Haplar var. Defterimiz var. Medikal notlar. Ay video olunca bir tık daha rahat oynuyorum sanki ha. Lan tek başıma ben oynayamıyorum ya. Tek başına oynamakla videoda oynamak ve canlı yayında oynamak arasında çok fark var. Sizinle sohbet ederken korku oyunu oynamak çok rahatmış. Bunu ne zaman aldığımı bile hatırlamıyorum. Sadece bir trailerını görüp beğenmiştim. Sonra da işte karşınızda. Ha, kamera. Tamam. Medikal çanta. Her şeyin bir değeri var bu arada. on iki sıfır altı seksen beş. Bunu da alıyorum. Kafes. Boş. Bu oyunda koşma var mı? Ha, var. Stamina var. Sol üstte stamina, envanter ve canı görüyorsunuz. Uzun zaman önce kilit jamlenmiş. Belki bir şekilde açılıyordur sonra. Arada oyunla ilgili infolar veriyor. Radyo uzun zamandır sessiz. Yani hani bir şey e, almıyor, ses gelmiyor. Ama bazen sanki se- bazı sesler duyduğumu şey yapıyorum. Hissediyorum. Yatağım.
Pencereler tamamen barikatlanmış. Bu odaya şimdi girmesem daha iyi. Şuna baktım ya. Aletlerim. Uzun zamandır sterilize etmedim, temizlemedim. Ki yerel hastalar da çok bir şey yapmadı, yardımcı olmadı bu konuda. Ha, dolabımda. Dolabım şu mu? Ha. Al baba. Bunlar craft malzemeleri. Wiecka Lekarska. Gene Polonya ya da Doğu Avrupa şeyi. Şu kapıyı mı açacağım? Oğlum bir ses geliyor lan. Aa şu da... Okey tamam, oradan geliyor. Ama zaten açamıyorum o metal kapıyı. İnsan boyutunda bir oyuncak bebek ama yüzü çiğ olmuş. Köpeğim. Sanırım başaramayacak. Acısını dindirmeliyim. Burada bir şey varmış. Kuyu. Bu araba eskiden iyi bir lükstü ama artık şu saatten sonra e, acısını neyle dindiriyordum ben bunun? Ay kıyamam, sese bak, dayanamayacağım lan. Ama neyle? Ne var ki envanterimde? Alkol. Şu. Neyse şuraya bir devam edeyim. B. Anladım. Siz de anladınız. Silahımı seçeceğim. Tamam bir dakika. Silahı taşıyalım. Tuzak. Ayı tuzağı. Ölü bir inek.
Bir harita tuşu olmalı. Bir dakika, menü. Ha, keşfettiğim yerler, tamam. Bu arada bu oyun kısa bir oyun değilmiş. Baktım otuz küsür saate gidiyormuş. Dış dünyaya, orman dış, beni dış dünyaya bağlayacak bütün yolları kapattı. Yine de deneyeceğim. Ana... Al al al. Kamp ateşinden ne buluyorsak al. Staminamı hiç boşa harcamam. Aa, torç yapmalıyım. Direkt craftlayabiliyor muyum? Ha. Dur dur. Şuraya bakacağım. Ay bismillahirrahmanirrahim. O ne öyle? Çok bağırırsam kusura bakmayın. Biraz geriye alacağım mikrofonu. Birkaç gün içinde tamamen absorbe olacak. Hani emilecek, tüketilecek. Ormana karışacak. Geyik mi lan o? Bunlar daha çok kurban edilmiş gibi. E bu yaşıyor, evet. Bilincini kaybetmiş bir adam. Eğer bu ormandan bir çıkış varsa bu anahtar mutlaka açacaktır. Oha. Bu o mu peki?
Bilincini kaybetmiş. Daha evvel buralarda hiç görmemiştim onu. Bir, bir anahtar ve bir, bir çeşit günlük vardı yanında. Madem buraya girmeyi başardı, çıkışta biliyor olmalı. Tabi bana gönüllü olarak yardım etmeyecektir. Ama bunun bir önemi yok. Ben de mi konu? Bu lanet ormandan kurtulmam lazım. Duydun mu beni? Fare, pislik. Bana, bana nasıl yapacağımı anlat. Ben de gitmene izin vereyim. Bazen onun sesini duyuyorum. Bir kadından bahsediyor. Bana sesleniyor. Çıkış nerede? Neresi? Nerede olduğunu söyle. Yoruldu adam. İki yumruk at. Oha, yaradanı sığınıp çaktı ha. Seni bir köpek gibi öldürürüm gerekirse. O şerefsiz anahtarımı çaldı. Aa, karakter değiştik. Bu arada Steam Deck'te oynadığım için şimdi de kolla oynuyorum. Öyle alışmışım yani. Ha. Şu anda oranın girişini açamıyoruz. Sessiz gideyim mi lan ya da... Ha, aha şu. Bir dakika. Burayı açacak bir şey lazım bana. Close. Barricaded. Dismantle edemiyorum şeyim olmadığı için. Lockpick olsa açarım. Lockpick'i nereden bulayım lan? Kapıyı da açamıyorum. Herif mi gelecek lan geri? Gerildim, bir dakika, sakin. Tamam, burayı açamıyorum. Sakin dur. Bu odadan çıkamıyoruz. Aa, bir dakika, lockpick. O zaman şu işte aldım. Ha. İki tane şu zımbırtı ataç gibi şeyden lockpick.
Ah! Tamam. Oha, güzel. Adamın zulasını patlattık da burada iyi adam kim, kötü adam kim? Ben elime emaneti çekerim lan, manyak mısın sen? Al bunu bire, al el fenerini ikiye. Ya hak! Ya hak! Ya hak! Oha, kırıldı tamamen. Ananı avradını! Adam vardı, gördünüz, adam vardı orada. Nereye kaçtı? Şırınga al abi. Lamba çalışmıyor. Ya sıçayım ya. Dışarı çıksam. Ha, gece ayrılmasam daha iyi. Kimse yok değil mi? Ay, diğer şeyle de bakabiliyorum stresten. Neden eller kanlı? Çünkü beni dövdü, sonra radyoyla oynadı. E kablo bu oda. Anneni avradını. Ay, jeneratörüne şey lazım değil mi? Bunu eline al. Bunu eline al. Tamam tamam, şunu eline al. Şu, çabuk kimse gelmeden Allah'ım. Çünkü kürek kırıldı ya. O kadarını anladık kardeşim. O kadarını anladık. Oldu mu? Feneri kapat. Fenere gerek yok artık, tamam. Anına ne? Ay çok, ne kadar çok anneleri andım böyle ya. Two dials. Gözlerinin yerinde tuşlar varmış. Radyodan bir ses geliyor.
Oğlum bak. Aha dört sekiz dokuz iki. Nereyi, neyi açacağım bununla? Adam yok değil mi lan? Işık yakayım. dört sekiz dokuz. Wooden door. Aa! dört sekiz. Bir daha tek başıma korku oyunu oynarsam en adiyim. Who is there? Sen kimi dövüyorsun? Please let me out mu? Nasıl ya? Aa, başka tutsak da var. Force. Ya kapıyı kırmayayım. Elimdeki bana lazım ya. Kardeş. Kardeş korkma. Korkma, ben geldim. Come closer dedin ya şimdi, bir dakika. Bir dakika. Come closer dedin ya, ben geriliyorum öyle olunca. Yaklaş dedin ya. Aa! Kış lan! Canım yok. Sen niye bana... Aa bu... Oğlum ben kötü adam değildim, onun için mi saldırdın? Neden? Işık, ışık, ışık, ışık. He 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 mi? Neyi lan? Neyi? Neyi? Ne oluyor? Kim? Dışarı çıkacağım, sıçarım. Ay oradan da geliyor. Fenerim kapandı. Aa geldiler. Camlar kırıldı. Kim o? Bu hikaye gereğidir bu arada.
Chapter bir diyorsun. Teşekkürler. Yine de bir, bir dakika bakacağım. Hangi adamım ben? Öbür normal ikinci adamım. Yukarıda gece ev resmi oldu. Tabii ki hiçbir şey yakamam. Photo of road. Yolun fotoğrafı. Workbench. Craft, craft için. Sağ solu kapatacağız. Tamam. Bu bayağı survival. Korku. Sadece şuursuzca dışarı çıkmak istiyorum. Bu ne? Kuyudan... Ay yak. Bunu tamir edebilirim. Sadece bir koşacağım. Yani mantık şey mi onu göstersem tamam. Ben doydum çünkü, teşekkürler. Hani ormanda bir şeyler buldum, craftladım. Sonra bir şeyler gelişti. Anlatabildim mi? Silahım da yok çünkü kimseyle savaşmam. Şurada ne var? Ay! Zehirlendim. Ha bunlar patlayan mantarmış. Ey buna antidot gibi bir şey lazım. Gene de şu yolun sonuna gideyim ya. Bu da patlıyor mu mesela? Ha yok, küçük bu. Kurt mu lan o? Şunlar. Harita. O ev hangisi? Bu ev hangisi? Ne oluyor? Tamam kızma kızma. Şunlar patlak mantar değil mi? Ondan uzak dur. Tavşan kardeş sizi yemiyorum ben. O kurt. Çekil, elimden bir kaza çıkacak.
Tamam, evet, güzel. Mantığı anladık. Sonra ananı avradını. Geliyor mu lan peşimden? Geliyor galiba. Siktir, stamina bitti. Yok yok yok. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Şşş. Şşş. Çadır var, kurtlar. Bu kurtlarla savaşacak silah bir şeye ulaşmadan. Tamam. Çok güzel. Bu arada çok net anladığımızı düşünüyorum. Lan neden oyunun gerdiğine dair de az çok fikriniz olmuştur diye düşünmekteyim. Tamam. Ben şu ağacın altında bitiririm. Çıkarım. Sonra craftlar, muratlar bir şeyler yapar. Bunu oynarım. Bitirmeyi başarırsam da size güzel bir video çekerim. Öyle.